Noel Baba Masalı. Yılın son günüydü. Sabah erkenden kalkan çocuklar dışarıdaki beyazlığı görünce sevinçle pencerenin önüne koşarak dışarıda lapa lapa yağan karı izlemeye başlamışlar. O esnada dışarıda yağan karı izleyenler arasında Ahmet isminde bir çocuk da varmış. Ahmet, "Anne" diye seslenmiş. Yanına gelen annesine, "Baksana kara, ne kadar da güzel yağıyor. Acaba bu akşam Noel Baba bizim evimize de gelerek bana hediye bırakacak mı?" diye sormuş. Gülümseyen anne, "Bilmem ki oğlum. Bakarsın kızağıyla gelerek senin de istediğin hediyeyi sana getirir. Peki sana ne hediye getirmesini istersin?" Ahmet biraz düşünmüş. Sonra da "Konuşan robot getirmesini istiyorum" demiş. Ahmet'in başını okşayan annesi, "İstersen sokağa çıkıp arkadaşlarınla kar topu oynayabilirsin" demiş. Eldivenlerini ve atkısını takan Ahmet sevinçle dışarı çıkarak kar topu oynamaya gitmiş. Sokağa çıkınca arkadaşlarının kardan adam yaptığını görünce o da hemen onlara katılarak beraber eğlenmeye başlamışlar. Öğlene doğru eve giden Ahmet, "Anne, çok acıktım" demiş. Annesi ona yiyecek bir şey hazırladıktan sonra bir güzel karnını doyuran Ahmet bu sefer de "Anne, Noel Baba saat kaçta hediyeleri dağıtmaya başlar?" diye sormuş. Anne, "Bilmiyorum ama herhalde gece yarısından sonra çocukların hediyesini dağıtmaya başlar" demiş. Ahmet çok heyecanlıydı. Bir an önce akşam olmasını istiyormuş. Çünkü o akşam Noel Baba'nın kendisine çok istediği konuşan robotu getireceğinden eminmiş. Zaman ya çok çabuk geçer. Şöyle böyle derken akşam olmuş. Anne ile Ahmet beraber önce çam ağacını süslemiş, sonra da akşam yemeğini hazırlamışlardı. Akşam olunca babasını kapıda karşılayan Ahmet, "Hoş geldin baba. Biliyor musun, bu akşam Noel Baba bana konuşan robot getirecek." Baba, "Öyle mi? Bu çok güzel bir haber" diyerek Ahmet'i kucaklayarak mutfağa götürmüş. Hep beraber akşam yemeğini yedikten sonra salona geçmişler. Oturduğu yerde televizyon izlerken uyuklayan Ahmet'i odasına götüren babası daha önceden getirdiği Noel Baba kıyafetlerini giyerek Ahmet'i uyandırmış. "Merhaba Ahmet, ben Noel Baba. Senin çok istediğin konuşan robotu sana getirdim" diyerek çuvaldan çıkardığı robotu Ahmet'e uzatmış. Şaşkın şaşkın Noel Baba'yı izleyen Ahmet konuşan robotu alarak ona teşekkür etmiş. Noel Baba, "Haydi şimdi uyumaya devam ediyorsun" diyerek odadan çıkmış.
Robotu yatağına koyan Ahmet tekrar uykuya dalmış. Sabah olunca da anne ve babasının yanına giderek onlara konuşan robotu gösterip "Baksanıza, dün akşam Noel Baba bana konuşan robot getirdi" demiş. Gülümseyen anne ve baba Ahmet'e sarılarak onun sevincine ortak olmuşlar. Bu güzel Noel Baba masalı da burada son buldu. Başka masallar ile tekrardan buluşmak üzere, hoşça kalın.